Salam dostlar, mən Bram bu sizlerle birlikte alt a, şey at, altmış min altmış min şey beş yüz beş beş yüz kupa oldum. altmış bin beş yüz kupa oldum. Bu arada Max'imi de e, şey on beş rütbe elədim. Dünən çıxardım karakteri, on beş rütbə elədim yeniden. Ee, bunu da dünən çıxarmışam. Dünən videosunu da daha çekmiştim daha doğrusu. Görenler olabilir. Her neyse. Bu arada yeni video geldi kanalıma. Ee, daha doğrusu yeni video daha da geldi. Ee, yeni videolar hızlı hızlı atmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü şey, bugün okuldan geldim ve çok yorgunum arkadaşlar. Ee, dedim ki şu e, şey, akşam derslerimi yaparım dedim. Ama zaten e, şey, şey sabah iki gün şey iki gün oldu, pazar günü sabah. Ona göre akşam eləyərəm dedim. Sonra e, dedim ona da dedim video attım atım kanalıma dedim atıram indi. sekiz bitlə oynayacağım ama nə ilə oynayacağım? Gəlin burada oynayaq tekli maçda. E, udumarım sekiz bitdən zəhləm gedir. Ondan sonra Max'ten oynayacağım arkadaşlar. Zaten neçə gündür Max'la oynamıyorum elə bir deyirəm ama zaten bayaqlar oynadım Max'ten. Video çekməmişdən əvvəl bu arada. Ama şunu sındır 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 sındır. Evet abicim, bir güzel sındırdık. Aa. Pem oğlum, Pem senden nefret ediyorum ya. Max'ten zey. Kim Pem'den nefret ediyorsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Vallahi ben nefret ediyorum arkadaşlar. Yani ama dipten iyi karakter arkadaşlar. Dipten taraya taraya vursa adam işi bitir arkadaşlar. <laughs> Benim işi biter ama ben bana uzaktan vura vura hasar verdi ama yani bu kadar yaramadı yani. Evet abicim. Oo iyi hasar ama kilimi kapma kardeşim ya. Benim kilimi kapmaktan kapmayın oğlum benim kilimi. Abi uzak dur benden abi. Gözümü seveyim abi. Bak dövülmek istemiyorsa uzak dur benden abicim ya. Neden uzak durmadın ya? Ya neden vuruyorsun ki kardeşim ya? İşte o kupa da bari çıkmadı arkadaşlar. Bir de, bir daha daha da oynayacağım arkadaşlar. Evet abi ne güzel. Bu arada kulübüme katılmak isteyen varsa kişi gelip katılsın. Kulübümü vereceğim arkadaşlar, katılın. Şaka yapıyorum tabii ki. Ben bir kulübüm vardı, sonra onu mahvettim arkadaşlar. Nasıl diyeceksiniz? Şey, kardeşime başkan yardımcısı seçmiştim. Kardeşim girdi kulüpte herkes başkan yardımcısı seçti. Dedi ki yani e, bilmiyorum da başkan yardımcısı seçti ne oldu. Ya tuttu hamı sen ne oldu arkadaşlar? E, tuttu ama kulüptekileri çıxartdı. Hamı birbirini çıxardı kulüpten, anladınız dostlar. Yani çox pis günə düşdü o kulüp. əlli dörd dənə də adam vardı. Yaxşı kulübüydü. Dağıldı ama işte olmaz. Yenisini açıb sizə də dəvət etdirəcəm arkadaşlar. Gələrsiniz siz də kulübümə. Hayda bu nədir ya? Get də bir get də la vurma da can qalmadı, can qalmadı.
Ya ne gıcık karakter sen, vurmasa dedim sana. Oo, ölüyordum arkadaşlar. Vallahi ölüyordum arkadaşlar. Vallahi ölüyordum. Aha. Demek kaçıyor onu. Oba, onun canını doldurdu adam ya. Bu arada kim beni izliyor lan? Arkadaşlar, arkadaşlar videoda ben istek atmayın vallahi. Zaten ben işte videoda istek uğrayanda o ama abi keşke konuşmasaydım ya. Adam aldı lan beni. Arkadaşlar fark ettiyseniz yedinci yerde öldüm. Abi süper oyuncu bu kim lan? Abi attım ya. Böyle atayım diyorsun, girdim ata. <laughs> Lan kesin beni tersten izleyecek. Burada hastalanmışım arkadaşlar. Ee, ya bu okulda çocuklardan bana geçti arkadaşlar ya. Valla ben normalde hasta değildim arkadaşlar. Valla okuldan çocuklardan bana geçti. Bu arada e, arkadaşlar en sevdiğiniz oyun neyse yoruma yazın. Ya da Brawl Stars'sa e, yoruma yazın yani Brawl Stars seviyorsunuz. Ben Brawl Stars'ı seviyorum ya. Bu arada ben söylemiştim PlayStation beş falan alacağım demiştim ama alacağım arkadaşlar ya. Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bu PlayStation beş Azerbaycan'da bulunmuyor ya. Yenisini almak istiyorum, bulunmuyor. Arıyorum ama bulamadım şu anlık. Bence bulacağım arkadaşlar. Allah, internet zevklendi. Hayır. Ay, internet zevklemeye vakti değil. Oğlum bu kim ya? Bu kim oğlum? Bu kim lan? Geber geber oğlum. Sıkı sıkı geberteceğim. Oğlum interneti gitti lan bunun. Aldım oğlum bunu. Merhaba lan, ne yapıyorsun? Böyle vurmaya çalışacağım arkadaşlar. Hayır hayır vurmuyorum. Şöyle vuracağım arkadaşlar. Gel lan buraya gel. Lan gel köpek. Köpekin bir köpeği zaten el durmadan nefret ediyorum. O ikimiz bir yerden vuruyoruz. Pop likes. Hadi bir El Primo'yu alalım. Allah belanı sıkıyorsun oğlum. Ama çok da canım yetmedi. Söyleyebilirim kardeşim. Oo iyi iyi hasar iyi. Oo aldım lan. Şu bitti arkadaşlar. Evet, on kupayı da buradan kazanıyoruz. What the O adama baksanız arkadaşlar, şey var bunun. Bir dakika savaşçılarına bir bakayım arkadaşlar. O Spike da var. Ulan ası bile var adamın. Ya kupası kaçmış. Bakayım. O kupası da iyi arkadaşlar. Benden düşük kupası var adamın. Ası var ne bileyim arkadaşlar, böyle karakteri efsanesi var arkadaşlar yani. Adamın ası bile var ya, efsanesi de var. Ben arkadaşlar as çıkmıyor ya. Bir defa olsun as çıkmasın arkadaşlar. <laughs> Çıkacak yani. Çıkmasın dedim yanlışta. Boş ver. Bu arada şey de seçebilir. Collect de seçebilir ama collect işte biz. Ne derdi ya <laughs> mesela collect mesela collect. Ondan collect'iz oğlum biz. Oğlum oynayalım. Ne hangi maçta oynayalım ya? Ben knockout'ta nefret ediyorum collect'te. Biz burada oynayalım.
İlk defa aslı bir tane oyuncuyla maçta gireceğim. Yani ilk defa As'la beraber oynayacağım. Yani As var yani bu maçta. Bu arada arkadaşlar biri ben yapmışım. Ben aslı bir yopmayla sok vurur musun kardeşim demiş. Ya hayır kardeşim ya. Bulabilirim bilmiyorum ki arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bulmaya çalışıyorum. Bulunmuyor arkadaşlar. Ancak dandik hesapları veriyor. Burada yopma hesapların birçoğu kilitlenmiş arkadaşlar. Supercell bunlar e, her gün kilitliyor arkadaşlar. Bazılarında ban koyuluyor. Bazıları yerinde banlanmıyor. Bazıları yerinde banlanıyor arkadaşlar. Ama bansız hesaplar ben size veriyorum. Ben o hesaplar kaç defa deniyorum ki. Yani gözü siz de ban yer misiniz diye. Yani o yüzden kaç defa deniyorum ki arkadaşlar siz de ban yemeyin. Ben o hesaplar kaç defa girip çıkıyorum ki yani birden banlı bir hesap olur. Size veririm sonra siz de ben söversiniz. Ne bileyim abonelikten çıkarsınız, bir şeyler yaparsınız ama o yüzden Allah öleceğim arkadaşlar. Vallahi öleceğim. Yok ölmedim. Uuu son anda kaptım hepsini. Lan bizim bu adam bok gibi oynuyor ya. Kardeşim mesela oynamasan olur mu be? Şuna baksanıza arkadaşlar ölecek şimdi. Lan öleceksin. Lan bir... Ya kardeş öleceksin sen. Neden adamı amına koy diyorsun ya? Evet abi öldürdüm ben de. İşte bitti arkadaşlar. Arkadaşlar kim pro oynadı? Bu as mı yoksa kollek mi yani ben? Şu aslı adam tanımıyorum ya. Hadi bir tane de oynayalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi son kupa kasıyoruz abicim yani. İlk kupa kasıyorum arkadaşlar. İşte bu arada ben her gün oyun oynuyorum. Yani her gün yani beni görebilirsiniz bu oyun oynadığımı. Yani istek atan kardeşim. Ben zaten bir, bir tane videomda şey, şey, şey karakterimi gösterdim. Kupa kasma bir tane videomda arkadaşlar. Ee, şey link şey istek link atmıştım. Yani linke tıklayanda siz benden arkadaş olurdunuz. O linki atmışım ama hiç kim basmamış o linke ya. Basan varsa ben de görmemişim arkadaşlar. Şu an hangi hangi kimseyle oynadığımı da hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şu an bu adam pro süper oyuncu diye bir adam arkadaşlar. Tanımıyorum bu adamı ama yani belki YouTube bana abone olanlardan biri olabilir yani. Nereden diyorsa çünkü ben linkimi paylaşmıştım. Biri tıklamış oynamış arkadaşlar. Belki bilmiyorum arkadaşlar. Tam da ayda öldüm ya. Ya öleceksin sen. Bu biraz bok gibi oynuyor arkadaşlar. Kabul ediyorum arkadaşlar. Valla bok gibi oynuyor. Ben de biraz bok gibi oynadım ama şu an hayır öleceksin kardeş. Öleceksin. Öleceksin oğlum. Bir as mısın? Armeni'yi de öldüremedin. Bu arada arkadaşlar Armeni değil onlar aslında şaka ya. Şey, bazıları yalandan koyuyor ki adları Armeni, buna istek atıp oynasınlar da diye. Şöyle bunu buraya atalım abicim. Evet güzel. Şimdi abicim daha iyi hasar veriyoruz. Lan tek attı adam oğlum bize. İşte arkadaşlar bari ikinci olduk. Ya zaten o güçlü adam nasıl öldürebiliriz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar bugün video bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok sağ olun. Hadi bay bay diyeyim. Hadi Allah sağlıcakla kalın. Hadi bay bay arkadaşlar. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bay bay.